iki bin yirmi dört Erkekler Avrupa Hentbol Şampiyonası ikinci eleme turunda birinci grup üçüncü maçına çıkacak temsilcimiz A Milli Erkek Hentbol takımımız Lüksemburg'da. İlk düdük, ilk hücum bizim. Başarılar A Milli Erkek Hentbol takımımız. Sağ kanatta Krier, Tronzelli, sol oyun kurucu mevkinde atış geldi Etüt'ten ama direkten dönüyor. Hızlı hücum Şevket ve top ağlarda. Maçtaki ilk sayıyı hızlı hücumla bulduk. Şevket Yağmuroğlu takımımızı öne geçirdi. Dört buçuk dakikalık bölüm. Bu arada bir hatalı yürüme. Hücum yine bizim, yine hızlı bir hücum şansı. Bu kez Çetin ve top ağlarda. Çetin Çelik oyuna girmişti. Yine sağ kanattaki oyuncularımız fark yaratıyor hızlı hücumlarda. Şu ana kadar gol yemedik ama ilk hücumlarda da istediğimiz skorları çok net bir şekilde bulamamıştık. Tronzelli kanada indi. Krier atışı top ağlara gitti. Tronzelli, Müller, top kaybı. Şimdi Samet. Samet Kamberoğlu ve top ağlarda. Bu maçtaki ilk sayısı Samet'in. Farkı şimdi beşe çıkardık. Yine hızlı bir hücum ve yine golle süsledik. Kalesi boş Lüksemburg ekibinin bu iki dakika cezası dolayısıyla. Biel pivota doğru bir pas. Atış top ağlarda ama öncesinde bir faul var ve karar yedi metre. Atış top ağlarda. Tronzelli ikide iki yapıyor. İlk yedi metre atışında Rafael Guden'e gol izni vermemişti Taner Günay. Şimdi Lüksemburg ekibi beraberlik şansını değerlendiremediği için üzülüyor. Bu arada Tata denemesi ve top ağlara gidiyor. Mükemmel bir gol geldi. Harun Hacıoğlu. Guden atış top ağlarda. Trivic ilk sayısını buldu. Atakan merkezde. Çapraz geçişler. Yakup Yaşar. Yakup Yaşar Simsar. Çok önemli boşluk bulduk yine o noktada. Sağ çapraz bölümde. Atakan Şirin merkezde bıraktı Can Çelebi. Çapraz geçişler. Yakup Yaşar bloğa takıldı. Rastoder kaleyi boş buldu ve golü böyle attı. Biel. Tronzelli, Müller. Müller ve top ağlara gidiyor. Yine Martin Müller'in elinden çıkan şut bir beraberlik golü olarak kayıtlara geçti.
Halil İbrahim bıraktı. Şevket at şu golü. Şevket Yağmuroğlu golü atıyor. Tekrar öne geçiyoruz. Son iki dakika kala Şevket Yağmuroğlu hızlı hücumla yine sayıyı buldu. Önde savunma yapıyor Müller. Bıraktı. Çapraz geçişler. Beydik pivota doğru atış top ağlara gitti. Yine beraberliği sağladı ev sahibi ekip Triviç'le. Hadi çocuklar şu golü atalım. Hanemize iki puan yazıp Türkiye'ye öyle dönelim. Ömür son on saniye. Halil. Ömür. Baran. Ömür attı golü ve galibiyet golü oluyor. Son siren sesi, kazanan milli takım. Aslında taktiklere hiç gerek kalmadan Ömür Pehlivan'ın son duraktaki golüyle galibiyeti hanesine yazdırıyor. Teşekkür ediyoruz A Milli Hentbol takımımıza. Bize güzel bir galibiyet hediye ettiler.
Sëtzt bei sech duerch.